Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Hangi zaman diliminde yaşıyorsanız, ileride dinlenecek ya bu video. O zaman dilimi sizin için hayırlı olur inşallah. Arkadaşlar biliyorsunuz dolar seviciler var. Dolar çıktıkça sevinenler var. Dolar çıktıkça milletin alım gücünün düşeceğini anlamayanlar var. O yüzden arkadaşlar yayın yapmayacağım desem de kendimi yapmak zorunda hissediyorum. Evet arkadaşlar, şu an yasal uyarıyı gördünüz. Al, sat, tut tavsiyesi değil. Portföy danışmanlığı yapmıyoruz. Açık, net rakamlarla gösteriyorum, ispatlıyorum. Umarım beni anlarsınız. Sadece soru geldiği an YouTube'da veya Twitter'dan cevaplayacağım. Ben bir iki tane örnek göstereceğim. Bakın şu an gördüğünüz dolar grafiği. Bakın dolar grafiği. Dolar grafiği arkadaşlar. Şunu da boş bir yer var mı şuralarda? Evet, boş grafik olmasa da boş gibi dursun. Neyse bu dursun. Bunu varsayalım, hep bu açılsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dolar denen şey toplumun başına bela olan. Evet. Bak 46 kuruşmuş. Ne zaman? 99 yılında. 1999 yılında 46 kuruşmuş. Oradan gördüğünüz gibi 1.800'e falan gidiyor. 10 yıl boyunca oraya geçemiyor arkadaşlar. 10 yıl boyunca şu kırmızı çizgiyi geçemiyor. Bak bizimki her şey ispatlı. Siz burada 10 yıl boyunca 1.800'de aldınız ya. Ben o zaman da hatırlıyorum. Benim bir arkadaş arabasını satmıştı. 6.0 atılmadan önceydi 2001 yılında. 3 milyona gidecek diye 1.800'den almıştı. 10 yıl boyunca parası değer kaybetti. 1100 liraya düştü. 2011'den sonra bakın burada grafiği geçmesi 2011 yılında. Sonra geçti. 10 yıl boyunca maalesef dolar yatırımcıları enflasyon karşısında değer kaybettiler. Kaybetmezse ne olur? 2011 yılında başlayan rally 1.700, 1.800'den 18 lira. Yani 10 kat oldu. Şimdi ben size 50 tane 100 tane hisse gösterebilirim 2011 yılından bu yana. Değil 10 kat, 100 kat, 1000 kat, 10.000 kat giden hisseler var yani. Tabii bir de change yaparsanız değil mi? Yani onun için borsa dünyanın en karlı yatırımdır. Ancak borsa gelmeyenler, borsaya gelemeyenler arkadaşlar mutlaka altın alması lazım. Niye? Altın da şey oluyor. Dolardan daha fazla kazandırıyor da ben onu nereye yazmışım? Bir yere yazdım da şeyini bulamıyorum. Sinirlenip siliyorum bu tür şeyleri ondan sonra. Biraz duygusal olduğum için. Neyse arkadaşlar, inanmayan varsa ben hisseler üzerinden, değil mi? 2011 yılından sonra size bir sürü kazandıran gösterebilirim ama benim takipçilerim zaten bunu biliyor. Gerek yok. Doları siz kazandırmadığını bilin yeter. Evet, bakalım hisseniz varsa, yorumunuz varsa sohbet edelim arkadaşlar. Bakın açık ve net söylüyorum. İngilizce konuşmuyorum. If you want, we can speak English, but I know you don't understand in English very much. Welcome Mehmet Ali Bey. How are you today? I am fine. İngilizce anlatmıyorum. Bakın Türkçe anlatıyorum. Bu bizim borsa darphanedir arkadaşlar. Yani isteyen gelsin benimle iddiaya girsin. Benim seçeceğim 5 tane hissenin getiri ortalaması 5 yıl içinde onların dolarını geçmezse ben ona 100 bin vereceğim. Geçerse de o bana 100 bin versin. Bu kadar iddialı konuşuyorum yani. Evet Mehmet Bey buyurun. Twitter'daki Mehmet Bey.
Selamünaleyküm abi. Şu an sesin geldi. Daha yeni aldım.
Buyurun abi. Olur öyle şeyler. Sıkıntı yok.
He. Kolay gelsin abi. İyi pazarlar.
Teşekkürler, sağ olasın.
Abi ben Petkim'i grafik olarak soracaktım da bir de teknik açıdan.
Evet.
Mümkünse.
Tabi tabi, ne demek. Biz artık bütün hisselere her türlü bakacağız. Sen sordun, cesaret ettin. Biz de bir yere yazıp bulalım. Neyse şu iş yatın yerine yazalım.
Bir de olursa abi Akfen'i olursa yani sizin için uygun olursa.
Petki. He. Ya uygun değil o. Ağır sanayilere uygun benim için.
<laughs> Anladım abi. <laughs> Anladım.
<laughs> Teşekkür ederim.
O yüzden bir
Evet arkadaşlar, gördüğünüz şey Petkim. Petkim 1 milyar 750 milyon kar etmiş. Bir düşünsenize. 1 milyar 750 milyon. 1 milyar.
Abi ben sesimi kapatıyorum.
Evet ben zaten <laughs> kapatacaktım, sen söyledin. 1 milyar 750 milyon. Bu 3 aylık kar arkadaşlar. Biz hisse başına karı bulurken HB hisse başına kar 4 ile çarpıyoruz. Yıllık buluyoruz. Çünkü temettüler yıllık dağıtılıyor. 3 aylık dağıtsaydı bunu buna bölerdik. Ama yıllık bulunuyor. Bunu 4'e çarptığımız zaman 7 milyarı geçiyor arkadaşlar. 7 milyar. 7,5 olsa değil mi? Hisse başına 3 TL düşer. Zaten buradan FK, cari FK'sı da 3.83. Future FK'sı da 3 civarında aşağı yukarı. Yani burada gördüğünüz Petkim böyle kar ederse bu 3 yılda kendini amorti eder. Daha iyi olursa 2 yılda 1 yıla düşer. Ben karşıt yatırımı okurken buradaki Amerikalı yazar vatandaş diyor ki bir FK diyor, Avrupa'da Amerika borsasından bahsediyor. 12 FK'dan ucuzsa diyor alınır diyor, o adama para kazandırır. La dedim, bu Türkiye'den haberi yok bunların. Türkiye'deki 3 FK'da millet korkuyor hisse almaya. Yani adam Amerika'da 12 FK'yı ucuz diye anlatıyor kitapta. Ben şok. Bizimki 12 FK oldu mu pahalı geliyor. O yüzden bir hisseye bakarken öncelikle mutlaka en önemlisi don't forget please. Unutmayın, kara bakın. FK'ya bakın. Bak, karsız her işlem Ponzi sistemidir. Kar yoksa, uçuyorsa ya üstüne altın dolar yağacak ileride ki resmi olarak bunu beyan etmemişse %99 yalan çıkar. Ya da Ponzi sistemidir. Şelale düşüşü olacak. Siz borsaya geliyorsanız bakın arkadaşlar, gidip rastgele onun bunun ağzına bakmayın. Sonra zarar edip borsa kumarhane de demeyin. Sen yatırım yapmayı bilmeyen ondan kumarhane buluyor. Sen hangi sürekli karını arttıran firmayı aldın da mesela dolarcılar 2001 yılından 2011 yılına sıfır elde var sıfır. Adamlar değil mi? Dolarda durmuş. Sen hangi hissede 10 yıl durdun da dolardan daha fazla kazanmadın? Bunun yolu da işte bu. Karlılığı hesaplayacaksın. FK'ya bakacaksın. Ne diyor? 3 yılda kendini amorti eder. Tamam, burada sınıftan geçti. Sonra temettüye bakıyoruz. Evet, temettü verimliliği çok yok ama bedelsizi var. Bedelsiz veriyor. Yani bunun anlamı şu arkadaşlar. Şu gördüğünüz var ya, şu gördüğünüz sermaye. Sermaye demek ödenmiş sermaye demek. Ne kadar sermaye varsa o kadar pay var demek. Ne kadar pay varsa gelen karı o kadar insana bölüyorsunuz demek. Bak, ilkokul seviyesinden anlatıyorum. Diyelim ki 1 kilo ceviz aldınız. İçinde 60 tane var. Evde 12 kişi var. Her birine kaç tane ceviz düşer? 12 ceviz. Bu kadar basittir yani. Bu sermaye neymiş? Hisse başına kar neymiş? Ya adam ne kadar kar ediyor? Burada ne yazıyorsa ona böleceksin. Hisse başına karı bulacaksın. Bu kadar basit. Bakın burada 2,5 milyar yazıyor. Öz sermaye yazıyor. Öz sermaye nedir? Bu 2,5 milyar bu kişi bu firmaya ortak. Bunlar buraya bir para koymuş 2,5 milyar TL. Atıyorum, senaryo kuruyorum yani. Bu kar ede ede birikmiş, dağıtmamışlar. İçeride biriken para 14,5 milyar. Şimdi aradaki farka bakabiliyor musun? 12 milyarlık bir fazlalık var. Ya sana bunu bedelsiz verecek, bu sermaye diyecek ki ortaklara biz bu ödenmiş sermaye ekleyelim, bizim sermayemiz güçlensin, işte onu bedelsiz veriyor. Ya da temettü verecek. Şimdi burada temettü verse ne kadar temettü verecek? 12,5 milyar değil mi?
2,5 kalacak. Bu sabit. Ödenmiş sermayeye de çıkış yapamaz. 12 milyarı dağıtacak. 12 milyarı dağıtırsa aşağı yukarı 5 TL. Düşünün yani bu hisseyi alıyorsunuz. İçeride biriken paranın yani değerin daha doğrusu. Çünkü bu duran varlıklar artışı da olabilir. Size 5 lira temettü dağıtacak potansiyelde yani. Bu 1'e 5 şu an bölünme potansiyeli var. Bakın defter değeri 5.77 yazıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu firmanın bedelsiz potansiyeli 5 kat. Bunu 2010 yılında %388 yani 10.000 lot almışsanız o zaman burada da bunu yuvarlasak %400'e 10.000 lotunuz 50.000 oluyor. Az bir şey eksik, siz 48-49 hesaplayın. 49.000 lot oluyor. Ya ne yapalım yani olmuş değiş, bazıları bu bedelsizi çok anlamıyorlar. Diyor ki ne fark eder 200 binimiz işte iki tane yüzlük olmuş. Öyle değil. Şimdi ertesi yıl mesela 5 kuruş temettü vermiş ya. Sizin 10.000 notunuz olsaydı 500 lira mı ediyor bu? Ya da 500 TL temettü ediyor. Ama 50 bin lota yakın olunca 2400 lira temettü alıyorsunuz. Yani temettü verimliliğiniz artıyor. Senin 10 keçi olsa başka, 20 keçi olsa başka değil mi? Oğlak sayın artıyor. Sonra ne olmuş? %50 daha bedelsiz vermiş. Yani 50 bin lotunuz da 75 bin lota çıktı. Sonra %10 vermiş. 82 bin lota çıktı. Sonra %30 verdi. 110 bin lota çıktı. Sonra %20 verdi. 130 bin lota çıktı. Yuvarlarım. İnce hesap yapmadım. Yani 10 bin lotla 2010 yılından başladınız. Bir kere lot olarak 13 kat arttı. Süper. Bir de arada temettücükler vermiş. Mesela 75 bin lota çıktığınız zaman 31 kuruş vermiş. 1000 lota 300 TL verdiğine göre değil mi? 21 bin lira temettü almışsınız 2016 yılında. 2017 yılında 30 bin lira 75 bin lota 30 bin lira temettü alırsınız. Tamam mı? Demek ki temettü verimliliği de var. Fena değil yani. Niye fena değil? Yani bunu Ford'la, Ege'nle kıyaslayınca düşük. Ereğli'yle kıyaslayınca düşük. Bakın onları açtığımız zaman sayfa kocaman kocaman oluyor. O yüzden bakın böyle açtığınız zaman yan yana gelsin. Bakın bir kere sayfadan fark ediyorsunuz. YouTube'dakiler görüyor. Twitter'dakiler de merak edip sonra izleyebilirler. Şunu bitireyim arkadaşlar, size söz hakkı vereceğim. Dolayısıyla arkadaşlar burada bunun Ege'ndeki temettüyü görüyor musunuz? 2021 yılında 100 TL vermiş. 103 TL burayı topladığınız zaman. 2022'de 72 TL. Ya 72 TL nerede? Boş sayfa nerede? Yani 100 TL nerede? 40 kuruş nerede? Uçurum var yani. O yüzden Egen number one of the best.
Ford aynısı, Ereğli aynısı. Yani oran o yüksek. Ereğli ne yaptı? 4 TL 40 kuruş verdi. Bu bir şey vermemiş. Bedelsiz vermiş %20 2020'de en son. Yani bu Petkim'in yatırımcıya karşı şeyi az. Paylaşımcılığı az. O yüzden çok gitmiyor. O yüzden 3 FK'dan işlem görüyor. Yoksa güzel temettüler dağıtsa bu hisse 3 lira kar ediyorsa 8-10 FK'dan işlem görürse 25 lira 30 lira arası gitmesi lazım. İşin temeli bu arkadaşlar. Siz bunun şeyiniz varsa, çok lotunuz varsa toplantıya katılacaksınız. Ya temettü ya bedelsiz diyeceksiniz. Ben öyle istiyorum. Ya da sabırlı olacaksınız. Grafik olarak da baktığımız zaman arkadaşlar, evet dipten dönüş olmuş ama yine satış yemiş, yine baskılanmış. 9.70'in üstünde durduğu sürece dükü kırmış olur, düşeni kırmış olur, tekrar yoluna devam eder. Peki nereye gider? Hemen Fibonacci ile bakalım. FK'ya göre 25-30 TL hedefi var. Fibonacci amcaya göre nereye gitmesi lazım? İlk hedef 10.5, 11, 12 yuvarlıyorum, 14, 17. Bu Fibonacci yakın seviye tuttum ki çok rakamlar çıkmasın. 17 liraya kadar ileride hedefi var Fibonacci'ye göre. Onun dışında hızlı takasına baktığımız zaman arkadaşlar takasta neler oluyor diye, mesela son 2-3 hafta ne olmuş diye baktığımız zaman şekil A'da gördüğünüz gibi yatırım fonları, aramızda kalsın kimseye söylemeyin, 223 milyon lot toplamış. Yani diğerleri 38 milyon lot satmış. O yaktan oraya aktarım olmuş. Ak yatırımdan, deniz yatırımdan. Bu işte büyükler malı bir yerden bir yere aktarıyorlar. Arada satan vatandaşın malını da alıyorlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek var. Çünkü takas okumuyorsunuz. Size satıyor gibi gösteriyorlar. Bir cebinden alıp diğer cebine koyuyorlar. Siz de korkup malınızı satıyorsunuz. La buradaki lotlar bak o yak satıyorsa yatırım fonu da alıyor. Ak satıyorsa garantiye alıyor. Bir yere gitmiyor. Burada olay tamamen sabır, bilinç seviyesi. Şekil A'da gördüğünüz gibi ilk 5 aracı kurum 262 milyon lot almış. İlk 5 aracı kurum 230 milyon lot satmış. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. %12'lik fark var. Toplanan mal fazla yani. Buradan 32 milyon lot mal toplanmış vatandaştan. Diğerler kısmından da bunu çözersiniz. Bakın 38 satılan, alınan 6. Yani küçük yatırımcı satmış, büyükler toplamış. Bu da gelecekte bunun 11, 12, 14, 17 hedeflerine gitme ihtimali olduğunu söylüyor. Bu arada Mehmet Ali Bey İşfin'i sordu. İşfin'e bakalım.
İşfin'de biraz karlılık var. 135 çarpı 4 270 520 filan ediyor. Değil mi? 540 ediyor. 540'ı 700'e böleceksiniz arkadaşlar. Bakın 135 milyon kar etmiş ya. Hemen sıfırsız çarpalım. 4'e çarpıyorsunuz. Herkes borsayı öğrenecek. 540. Ödenmiş sermayesi ne kadardı bunun? Ödenmiş sermayesini de bulalım. 695 milyon. 695'e böl. Evet, böl. 695 eşittir. Arkadaşlar hisse başına 77 kuruş kar ediyor. Hisse başına 77 kuruş kar ediyor. Hisse şimdi ne kadar? 3 TL 77. Ne yapacağız? 3 TL 77'yi de 0.77'ye böleceğiz. Neden? Bugün bu fiyattan alıyoruz ya. Bize 77 kuruş verirse kaç yılda kendini amorti eder onu buluyoruz. Gördüğünüz gibi 4,5 5 yani 5 yılda. 4 yıl 9 ayda 5 yılda kendini amorti ediyor. İşte bu normal oluyor. Niye normal oluyor? Çünkü bu sektör girişim sermayesi, adama girişiyorlar. Ben çok tasvip etmiyorum girişimcilere. Gerçek hayatta girişim olanları seviyorum.